Google da kendi bacağını sıkıyormuş gibi hissetmiyor musun ya? Yani reklam veremiyor ya oralarda. Bora, sence nasıl değişecek?
Evet. Abi tabii, eee, Google'ın gelirinin, yanlış söylemeyeyim, yüzde seksen beşi falan reklamdan geliyor. Geri kalan cloud'dan vesaire geliyordu. Yani değişimin karşısında kimse duramıyor. E, Google bu kadar büyük bir teknoloji devi olarak ya bir dakika benim gelirim burası, ben aman burada s- dimdik durayım derse kaybedecek çünkü. Abi bugün işte e, otuz altı yaşındayım, kilo vermek istiyorum. Haftada iki gün spor yapabiliyorum. Buzdolabında da bu malzemeler var. Ben yulafı nasıl yapabilirim diye sorduğum zaman bunun cevabını Google'da aramayacağım. Ya bunun cevabını ChatGPT'de, yani bu soruyu bir paragraf şeklinde soracağım.
Evet.
Yapmak istediğimi de söyleyeceğim ona. E, o bana cevabını verecek. Şimdi Google'ın bunun karşısında durmaya ihtimali yok. Google da bence herkesten e, fazla şeyin farkında, yani reklam gelirinin kaybolacağının farkında. Bir şekilde kullanıcıyı kaybederse ilerideki gelir imkanlarından olacak. Şu an bence konu parayı kaybetmekten ziyade eldeki kullanıcıyı kaybetmeme. Yani gel ben Google olarak sen ChatGPT'de ne elde ediyorsan deneyim olarak zaten sana aynısını verebiliyorum diyor. Bence ilk yapmaya çalıştığı şey bu ve onlar da yolda görecekler ne olacağını.